Bu videoda Defne Joy Foster'ın sır dolu ölümünün kapılarını aralayacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Defne Joy Nayman Foster, 1975 yılında babasının bir NATO subayı olmasından dolayı Adana'da İncirlik Hava Üssü'nde doğdu. Bir süre sonra anne ve babasının boşanmasıyla babası Amerika'ya, Alabama'ya döndü. Joy Foster da annesinin yanında İzmir'de kaldı. Türkiye olarak bizler onu birçok televizyon programında ve dizilerde gördük. 1996'da Kral TV'de video jokeyliği yaptı. Sihirli Annem, Selena, Ruhsar ve Dadı gibi dizilerde rol aldı. Bunun yanı sıra birçok programda sunuculuk yaptı. Oldukça enerjik bir kişiliği vardı. Etrafına neşe saçıyordu. İnsanlar onu hazır cevap ve sempatikliğiyle biliyorlardı. Ardından garip bir gizem bıraktı. Defne Joy Foster 2 Şubat 2011'de arkadaşı Kerem Altan'ın İstanbul'daki evinde ölü bulundu. Ölüm sebebinin solunum güçlüğü ve kalp krizi olduğunu düşündüler. Otopsi raporuna göre astım hastalığı vardı ve fazla alkol kullanımının neden olduğu kalp durması geçirmişti. Başta bütün bulgular Foster'ın ölümünün normal bir ölüm süreci olduğunu gösteriyordu. Ama bir yerde bir şeyler eksikti. Foster'ın arkadaşı Kerem Altan, Foster bilincini kaybettikten tam 2,5 saat sonra acil servis aramıştı. 2015'te tam bu sebepten 2 aya kadar hapis cezasına çarptırıldı. Kısa süre sonra cezası ertelendi. Kerem Altan polislere verdiği ifadede Foster'la o gece barda tanıştık. Bana gülerek yarışmayı anlattı. Alkolün de etkisiyle duygusal bir yakınlaşma oldu. Evime davet ettim, gelmeyi kabul etti. Yolda bir süre dans yarışması hakkında konuştuk. Hiçbir sorun yoktu. Hatta gülerek katıldığı yarışmayı anlattı ve çok keyif aldığını söyledi. Binaya girdiğimiz andan itibaren öksürmeye başladı. Eve girince öksürüğü daha da arttı. Önce su getirdim, bana astımı olduğunu, bu nedenle zaman zaman nefes almakta zorluk çektiğini anlattı. Geçici bir durum olduğunu söyledi. Fenalaşmaya başladı, ben de onu banyoya götürdüm. Elini yüzünü yıkadım, iyi misin diye sordum. İyi olduğunu söyledi. Ancak öksürüğü kesilmedi. Mutfaktan zeytin ezmesi, krem peynir ve bir parça ekmek alarak boğazındaki hırıltının gitmesi için yemesini bekledim. Birkaç parça ekmek, zeytin ezmesi ve peynir yedikten sonra alkol alıp almayacağını sordu. Yarım bardak vodka verdim ve içti. Birkaç kez nasıl olduğunu sordum. Her seferinde iyiyim cevabını verdi. 10 dakika sonra yeniden öksürmeye başladı. Bu kez daha da şiddetli öksürüyordu. Paniklemeye başladım. Özel bir sağlık kuruluşundan telefonla yardım istedim. Doktor müdahalesi gerektiğini söylediler. Bu sırada Defne yere yığıldı. Hemen yakında bulunan özel bir hastaneye koştum. Ancak bana uzman doktoru bulunmadığı için yardımcı olamayacaklarını söylediler. İkinciye gittim, kapalıydı. Eve geri döndüğümde Defne hareketsiz yerde yatıyordu. Nefes almadığını fark ettim. Hemen özel hastaneyi telefonla arayarak eve gelmelerini istedim. Sağlık ekipleri eve geldiğinde Defne'nin öldüğünü söyleyince şok oldum, dedi.
Ama ifadelerde gariplikler vardı. Birincisi, Altan'ın ifadeleri adli tıp soruşturmasıyla çelişkiliydi. Müfettişlere göre Foster'ın öldüğü gece evde tam 4 kişi vardı. Ama Kerem Altan evde sadece kendisi ve Foster'ın olduğunu belirtti. Ayrıca Altan'ın ifadesine göre Foster'la cinsel ilişkiye girmedi. Fakat ne tesadüf ki Foster'ın alt iç çamaşırları yatağın yanında bulundu. İkincisi, Kerem Altan ifadesinde özel hastanenin birinin uzman doktor olmadığı gerekçesiyle Foster'a müdahale etmeyi kabul etmediklerini söyledi. Ve gittiği ikinci hastanenin de kapalı olduğunu söyledi. O zamanın şartlarını tam hatırlamıyorum ama bir hastanenin bir bakkal gibi gece kapatılması bana biraz saçma geldi doğrusu. Sonuçta bu bir hastane ve özel bir hastane. 24 saat açık olması gerekmez miydi? Başka bir kaynaksa olayları şöyle anlatıyordu. Öğle saatlerinde Akmerkez'de gezen Defne Joy Foster, öğleden sonra 3 sıralarında oyuncu İnci Türkay'la Nişantaşı'nda karşılaştı. Biraz sohbet ettikten sonra Foster evinin yolunu tuttu. Foster saat 22 sularında eşini aradı ve Beyoğlu'nda arkadaşlarıyla buluşacağını söyledi. Yok Böyle dans programındaki partneri Rick Rose ve birkaç arkadaşıyla isimli mekana gittiler. Burada Tolga Karel'le karşılaştılar. Beraber eğlenip dans ettiler. Sahibi Özgür Aras 01.30'da mekanı terk ederken Defne Joy Foster'ın masasına gitti. İkili fotoğraf çektirdi. Aras'ın yakın arkadaşı olan Foster, "Seni çok seviyorum, bunu sakın unutma" dedi. İlerleyen saatlerde Kerem Altan'la tanışan Defne Joy Foster'ı mekandan çıkarken gören Tolga Karel evine git dinlen dedi. Foster ve Altan yanlarında iki arkadaşıyla birlikte mekandan ayrıldılar. Arkadaşlarını taksiye evleriyle bırakan ikili Kerem Altan'ın Caddebostan'daki evine gitti. Yani bu ifadeye göre de mekandan 4 kişi çıktılar. Foster ve Altan iki kişiyi evlerine bıraktıktan sonra Altan'ın evine gittiler ve evde yalnızlardı. Ama dedektifler Foster'ın öldüğü gece evde 4 kişi olduklarını belirttiler. Yine başka bir kaynak genç aktristin uyuşturucudan ölebileceğini söyledi. Ortada birçok yalan vardı. Tolga Karel ise inanamıyorum, böyle bir şey olamaz, kendimi çok kötü hissediyorum. Bu kadar güzel ve iyi bir insan ölmüş olamaz. Dün gece eğlenmeye beraber gittik. Son derece keyifliydi ve iyiydi. Gece boyunca hiçbir anormal durum yoktu. Bir süre sonra o ayrıldı. Ayrılırken eve gidip dinlenmesini söyledim ve ayrıldık. Sabah haberi duyduğumda inanamadım. Ellerim kırılsaydı da onu dün gece eve yalnız göndermeseydim dedi. Olayın ardından Foster'ın avukatı bu acı olayın meydana geliş nedenine ilişkin olarak kesin ve son bilgiye adli tıp raporu ile ulaşılacağını, şu anda basında yer alan bazı çirkin haberlerin ise gerçekle ilgisi olmadığını söyledi. Ve Foster'ın ölümünün en büyük sebebinin kuvvetle muhtemel astım rahatsızlığına bağlı komplikasyonların gelişme ihtimalidir dedi.
Dosya Foster'ın ölümünde Kerem Altan'ın etkisi olduğu fakat FETÖ etkisiyle kurtarıldığı iddiası üzerine yeniden açıldı. Ünlü sunucunun ölümüyle ilgili o dönem Kadıköy Cumhuriyet Başsavcılığında soruşturma başlatılmış ve Kerem Altan'ın şüpheli olduğu soruşturmada ölümün solunum yetmezliğinden gerçekleştiği gerekçesiyle dosya takipsizlikle sonuçlandırılmıştı. 2016 yılında Kerem Altan'ın babası Ahmet Altan nüfuzunu kullanarak emniyet ve yargıdaki abiler eliyle olayın üzerinin örtüldüğü iddiasının gündeme gelmesi üzerine Defne Joy Foster'ın ölümüne ilişkin dosya İstanbul Savcısı Can Tuncay tarafından raftan indirildi. Savcılık gözetiminde uzman polislerce dosya üzerinde yapılan araştırmaya göre Defne Joy Foster'la Kerem Altan'ın eve gelirken bindikleri taksinin şoförüyle o gece evden kavga ve çığlık sesleri geldiğini belirten Suna Akyıldız isimli kişinin ifadelerinin alınmadığı belirlendi. Soruşturma dosyasında olayın yaşandığı apartmanda sadece iki şahsın ifadesine başvurulduğu ve evden çığlık ve kavga sesleri geldiği iddialarının yeterince değerlendirilmediği anlaşıldı. Sonuç olarak Ahmet Altan 2016 yılında tutuklanarak Foster'ın ölümüne ilişkin dava yeniden açıldı. Kerem Altan'ın da ülkeden kaçmasını engellemek amacıyla yurt dışına çıkış yasağı konuldu. Foster'ın cenazesi Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Hayata bu kadar bağlı, enerjik bir kadının ölüm nedeni sizce neydi? Ana akım medyaya göre Foster astımın artan şiddetiyle fenalaşmış ve kalp krizi geçirmişti. Ya da...